At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, on Mayıs Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda dokuz koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Birinci koşu saatler on yedi on beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olacak. Şimdi idman pisti programını ekranlarınıza getiriyoruz. Bir numaralı Al Mühip ekranlarda, arkadaki safkan önde içte olan Line Dynasty'ydi. Önde dıştaki safkan Al Yamama'ydı. altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. Muhammed Bedir Sakallılarla çalıştı Al Muhip. iki numaralı King Serzan içerideki isimdi. Dışarıda May Beru vardı. sekiz yüzünü elli üç ile dört yüzünü yirmi yedi ile tamamladı. Kocaeli'de çalıştı. iki numaralı King Serzan Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde bu çalışmasını yaptı. üç numaralı Line Dynasty önde içteki safkan, önde dışta olan Al Yamama'ydı. Daha geride Al Muhip vardı. altı yüz otuz yedi nokta üç dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Line Dynasty'nin aprantiyle çalıştı. dört numaralı Siyan içteki safkan Matilda, dıştaki isim Ankara'da dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptığı sprintiyle siz değerli yarışseverlerin ekranlarına yansıdı. Üstünde Onur Fidan var. beş numaralı Al Yamama önde dışta olan safkan, önde içteki Line Dynasty'ydi. Geride kalan El Muhip'ti. altı yüz otuz yedi nokta üç dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Ramazan Arslan'la çalıştı Al Yamama. yedi numaralı Britanya sekiz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi iki nokta altı oldu Sadık Kurt idaresinde. sekiz numaralı Luminos iç pist apranti ile sekiz Mayıs'ta altı yüzünü otuz yedi nokta dörtlük dört yüzünü yirmi dörtlük bir çalışmayla tamamladı. bir numaralı Mad Runner iç pistte Erhan Soy kuvvetle çalıştı. sekiz Mayıs'ta altı yüzünü otuz altı nokta üç dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı. iki numaralı Nikobar iç pistte Ankara'da Murat Aktay'la çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu.
altı numaralı My Honor iç pistte Fehmi Dizdaroğlu'yla dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz ile iki yüzünü on iki nokta beş ile tamamladı. yedi numaralı Dea Fortuna iç pistte sekiz Mayıs'ta Enes Bozdağ idaresinde altı yüzünü otuz yedilik dört yüzünü yirmi dört nokta üçlük bir galopla tamamladı. bir numaralı Balkıtay Vedat Abiş'le sekiz Mayıs'ta çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. iki numaralı Yelbeğen iç pistte dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. iki yüz on dört nokta sekiz ile tamamlandı. Üstünde Hacı Altunbaş var bu safkanın. dört numaralı Hazbalık dıştaki isim Yahya Beygül'ü, içerideki safkan Bursa'da hazırlandığı yarışı altı yüz kırk nokta altı, dört yüz yirmi altı oldu. sekiz Mayıs'ta Mustafa Bahri Orman'la çalıştı dört numaralı Hazbalık. beş numaralı Cidalı iç pistte dokuz Mayıs'ta kenter yaptı Ömer Faruk Özen'le. altı numaralı Mandar Abbas iç pistte sekiz Mayıs'ta Rasim Özkan'la altı yüzünü kırk nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı buçukta tamamladı. Galobuyla siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geldi. iki numaralı Nezengül Gökmen Gökçe ile dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz, iki yüzü ise on üç buçuk oldu. dört numaralı Abone Bahattin Akbulut'la sekiz Mayıs'ta iç pistte kenter yaptı. yedi numaralı Dilan Kız Birol Şengel idaresinde sekiz Mayıs'ta iç pistte altı yüzünü kırk nokta sekizlik, dört yüzünü yirmi altı nokta sekizlik bir dereceyle tamamladı. on bir numaralı Gülizar Hanım Recep Ketme ile binini bir sıfır yedi ile dört yüzünü yirmi altı buçukta tamamladı. beş Mayıs'ta çalıştı. bir numaralı Atlas iç pistte sekiz Mayıs'ta Ömer Ceviz'le altı yüzünü otuz beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı.
iki numaralı Can Abruzzi iç, içteki safkandı. Silver Shadow'la çalıştı bu safkan. Silver Shadow dıştaki isim sekiz yüz elli nokta dört, dört yüz yirmi dört buçuk oldu. İsmail Yıldırım'la Ankara'da hazırlandı yarışa. üç numaralı Aras'ın Aslanı iç pistte sekiz Mayıs'ta Sefer Demir'le altı yüzünü otuz yedilik, dört yüzünü yirmi üç nokta yedilik bir galopla sonuçlandırdı. İzlediğimiz isim Aras'ın Aslanı. dört numaralı Asmar Dubai Ankara'da bin iki yüzünü bir on altı, binini bir sıfır iki nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. dört Mayıs'ta İsmail Demir'le çalıştı. beş numaralı Berazi Ankara'da sekiz Mayıs'ta Ahmet Özyiğit'le bu yarışa hazırlandı. sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. altı numaralı Baraggio dıştaki safkan iç pistte Engin Karataş'ta bin iki yüzünü bir on beşlik, binini bir sıfır iki nokta beşlik, dört yüzünü yirmi altılık bir galopla tamamladı. yedi numaralı Crossover iç pistte sekiz Mayıs'ta galop yaptı Volkan Yüksel'le altı yüz otuz sekiz nokta altı olurken dört yüz yirmi beş oldu. sekiz numaralı Heybetli Tay Ankara'da bin iki yüzünü bir on dokuz, binini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptı. altı Mayıs'ta Kadir Baltacı ile çalıştı. dokuz numaralı Magnetic Storm iç pistte Apranti Mehmet Kaya ile bin iki yüzünü bir on altı nokta beş, binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta beş ile tamamladı ekranlarınızdaki safkan. on numaralı Oğlumsun Muhittin Korkmaz'la Ankara'da beş Mayıs'ta bin iki yüzünü bir on yedi, binini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta iki olarak tamamladı. on bir numaralı Ride the Lightning Kancan Gökçe ile dokuz Mayıs'ta iç pistte sprint yaptı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta yedi, iki yüz on iki nokta iki oldu. on iki numaralı Tale of the Dream ekranlara geldi değerli yarışseverler. Bu safkan gerideki isimdi. Dance of the Ocean'da öndeki isimdi. Binini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş yaptı gerideki Tale of the Dream. on üç numaralı War Commander Ali Arslan'la iç pistte beş Mayıs'ta galop gerçekleştirdi. bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, bini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı oldu.
bir numaralı F D F S Batuhan Keresteci ile sekiz Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Cevenger Ankara'da dört Mayıs'ta Onur Bolat'la galop yaptı. bin iki yüzü bir on beş nokta beş, bini bir sıfır iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı Time Lords iç pistte Mehmetçik Aydoğdu ile dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz ile iki yüzünü on üç nokta üç ile tamamladı. beş numaralı Cool Star Ramazan Arslan'la dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi üç nokta sekiz, iki yüz on bir nokta üç oldu. bir numaralı Caprice Ankara'da Ozan Bulut'la bu yarışa hazırlandı. sekiz Mayıs'taki galobunun altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. iki numaralı Katoğlu Ahmet Özyiğit'le Ankara'da sekiz Mayıs'ta galop gerçekleştirdi. altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi olarak sonuçlandı. üç numaralı Aşkartay iç pistte sekiz Mayıs'ta galop yaptı. Cuma Altunbaş'ta sekiz yüzünü elli dört nokta altı ile dört yüzünü yirmi altı ile tamamladı. dört numaralı Demirberke iç pistte sekiz Mayıs'ta Erhan Soy Kuvvet İdaresi'nde altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi yedi buçukla tamamladı. Ekranlarınızdaki isim Kırsafkan Demirberke. bir numaralı Koca Vezir dıştaki isim Koca Vezir Şinasi Gökçe ile bin iki yüzünü bir on altı nokta beş, binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. beş Mayıs'ta çalıştı bir numaralı Koca Vezir. iki numaralı Claymore iç pistte Ankara'da sekiz Mayıs'ta galop yaptı Murat Aktay'la binini bir sıfır sekiz ile dört yüzünü yirmi altı nokta beş ile tamamladı. üç numaralı Geatris Bektaş Sav'la dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi dört nokta üç, iki yüz on bir nokta altı oldu.
dört numaralı Little Frankel iç pistte çalıştı. Bu safkan Ufuk Bilik'le yedi Mayıs'taki galobunun sekiz yüzünü kırk yedi nokta üçte dört yüzünü yirmi üç buçukta tamamladı. beş numaralı Kral Çıplak iç pistte beş Mayıs'ta Uğur Levent'le galop yaptı. bin iki yüzü bir on yedi nokta altı, bini bir sıfır dört nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. altı numaralı Chief Ruler sekiz Mayıs'ta iç pistte Mustafa Gündüzelli ile sprint gerçekleştirdi. dört yüz yirmi dört buçuk oldu. sekiz numaralı Libertalia Özgür Gönültaş'la dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi altı nokta iki, iki yüz on iki nokta sekiz olarak tamamladı. dokuz numaralı Winner Gets It All iç pistte dokuz Mayıs'ta yaptığı sprintinin iki yüzünü on dört buçukta tamamladı. Cuma Altunbaş'la çalıştı bu safkan. iki numaralı Cevdet Bey Yasin Demirkıran'la iç pistte sekiz Mayıs'ta galop yaptı. sekiz yüz elli dört nokta dört, dört yüz yirmi yedi oldu. iki numaralı Cevdet Bey izlediğimiz isim. üç numaralı Kokitay Kocaeli'nde Abdullah Çankaya ile yarış hazırlandı. sekiz Mayıs'ta sekiz yüzünü bir çift sıfır, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı olarak tamamladı. beş numaralı Batur Reis iç pistte beş Mayıs'ta yaptığı galobunun sekiz yüzünü elli beş nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamladı. Osman Koparan'la çalıştı Batur Reis. altı numaralı Bitirim Prenses Ömer Faruk Özen'le dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. iki yüz on beş nokta yedi oldu. on bir numaralı Lirasa Adem Aslan'la çalıştı. sekiz Mayıs'ta galop yaptı. Bu safkan altı yüzünü kırk nokta altı ile dört yüzünü yirmi altı nokta altı olarak tamamladı. on iki numaralı Malaguena Ufuk Bilik'le altı Mayıs'ta galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli beş nokta altı, dört yüz yirmi yedi oldu.
on yedi numaralı Saha Rüzgarı iç pistte altı yüzünü kırk bir nokta yedi ile dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz ile tamamladı. Ali Mehdi Altın İdaresi'nde sekiz Mayıs'ta çalıştı on yedi numaralı Saha Rüzgarı. on sekiz numaralı Şamiridin Ömer Faruk Özen idaresinde dokuz Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzünü yirmi dokuz, iki yüzünü on dört nokta üç ile tamamladı. Ekranlarınıza gelecek son safkandı Şamiridin. Sayın yarışseverler, on Mayıs Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda dokuz koşulu programa katılacak safkanların idman pisti programını izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, bol şanslar dileriz.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.